Sunmak isteyen, çıkan sonuçları konuşmak isteyen sizdeyiz. Haber vermiş olmak ister. Çıkışlarını sizler için. İşte çok iyi bir proje. Belki siz de değil ama biliyorsunuz ya da
Kadın politikaları.
Bu süreçte genel seçim
Kadınlara yönelik hizmet kapasiteleri, mevcut hizmetler. Bu soru cevapları şu amaçla yaptık. Tabii.
Etkinliklere katılım oranı ve bu alanlarda yaşanan engeller nelerdir diye sormuş.
Mezun olup da birlikte başlamayan, başlayamayan.
Kades ve belediye diğer işte gençlik
Uygulamalarımız var.
Bugün çalıştay sürecinde tartışılan konular ve oluşturulan raporlar doğrultusunda bundan sonraki süreçte politikalarımızı şekillendirecek uygulamalarımıza dair aldığımız kararlar şu şekilde özetlemek istiyoruz. 1. Belediyelerimiz İstanbul Sözleşmesi'nin ayrım gözetmeme ilkesine temel olarak toplumsal cinsiyet eşitliğini bir yönetim şekli olarak benimsemiştir. Belediyelerimiz Avrupa yerel yaşamda kadın erkek eşitliği şartının imzalanması ve tüm imza yetkili konularda %50 kadın temsilinin sağlanması için çaba gösterecektir. 2. Belediyelerimiz kadınların maruz kaldığı şiddet, taciz ve ayrımcılık gibi toplumsal cinsiyet temelli sorunları tespit etmek ve bu sorunların raporlanmasını sağlamak için katılımcı bir yönetim anlayışıyla sürekli ve etkili bir izleme mekanizması kuracak ve var olanları hayata bir kez daha geçirecektir ve geliştirecektir. 3. Yerel eşitlik eylem planı, yereldeki sorunların katılımcı bir yöntem ile tespiti ve bu sorunları giderecek adımların belirlenerek yol haritası çıkarılması için en önemli stratejik araç olacaktır. Ve tüm belediyelerimizde bu yaygınlaştırılacaktır. 4. Belediye sınırları içinde şiddet mağduru kadınların başvurabileceği hukuki, psikolojik ve sosyal destek hizmetleri sunan kadın danışman merkezleri açılmalı ve var olanlar yaygınlaştırılmalıdır. 5. Kadınların iş gücü piyasasına katılımını destekleyerek onların ekonomik özgürlüğünü kazanmasını sağlamak, şiddet döngüsünü kırmanın etkili bir yoludur.
Kadınların ekonomik bağımsızlığını sağlamak ve güçlenmelerini sağlamak amacıyla belediyelerde kadın istihdamını teşvik edecek politikalar geliştirilecektir. 6. Belediyelerimiz karar alma mekanizmalarında ve yönetim süreçlerinde kadınların daha fazla yer almasını sağlamak için politikalar geliştirecektir. 7. Kadınların kendi yaşadıkları sorunları ve ihtiyaçlarını dile getirebileceği, yerel yönetim süreçlerinde aktif olarak rol alabileceği yeni ve aktif katılım mekanizmaları oluşturulacaktır. 8. Belediyelerimiz toplumsal cinsiyet eşitliğini hizmet sunumu, yatırım ve strateji alanlarında entegre bir yaklaşım benimsenecek ve toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe uygulanacaktır. 9. Kadınların yoğun olarak kullandığı sokaklar, parklar ve duraklar gibi olan alanlar güvenli hale getirilecek ve aydınlatılacaktır. 10. Tüm kurumsal binalarda emzirme, bebek bakım odası bulundurulmasına öncelik verilecektir. 11. Cinsel sağlık eğitimleri çocuk yaştan itibaren toplumsal cinsiyet temelli başlatılmış olup cinsel sağlık, üreme sağlığı ve kadın sağlığı özelinde tarama uygulanabilecek alanlar oluşturulacaktır. 12. Kız çocuklarının eğitime devam edebilmesi, çocuk işçiliğinin önlenmesi için bölgesel, sosyal sorunlar dikkatle incelenecek, kırsal ve kentsel alanda tüm tedbirler alınacaktır. 13. Engelli kadınlara yönelik güçlendirmek ve mesleki eğitim kursları açılacak, her olanaklar kendileri için yaygınlaştırılacaktır. 14. Belediyelerimiz kadınların sosyal hayata katılımını güçlendirmeye yönelik sosyal ve kültürel etkinliklerde kadın katılımına öncelik verilecektir. 15. Belediyelerimiz birbiriyle iyi uygulama örneklerini paylaşarak deneyim aktarımı atölyeleri düzenleyecektir. Sonuç olarak bu çalıştayda ortaya konulan öneri ve görüşler doğrultusunda cinsiyet temelli şiddete karşı mücadelemizi arttırarak sürdüreceğimiz ve kadınların güçlenmesi için tüm gücümüzle çalışacağımızı taahhüt ediyoruz. Buradan merkezi hükümete bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda iktidar anlayışının ve politikalarının da değişmesi gerekmektedir. Hükümet acil bir eylem planı oluşturmalı ve üzerine düşeni bütün sorumluluklarını yerine getirmelidir. Kamuoyuna saygıyla beyan ediyoruz. Saygılarımla.
Hizmet ettiğiniz kurumlar ya da hizmet ettiğiniz hemşerilerinize aracı olan belediyeler siyasi makamlardır. Bizim oturduğumuz makamlar siyasi makamlardır. Direkt yaptığımız her hizmetin toplumsal bir karşılığının olmasını isteriz. Eğer tüccar olsaydık, bir kar amacı gütseydik, yaptığımız işlerden en maksimum kârı elde etme çabası içerisinde olurduk. Oysa belediye başkanı tüccar değil, kamu görevi yapan ama siyasi bir makamı işgal eden yöneticilerdir. Burada vermek istediğim mesaj şudur. Biz iktidar olmak istiyoruz. Bu yaptıklarımızın bir karşılığı olmalı. Bizim belediyeler olarak, belediye başkanları olarak yaptıklarımız sadece başkanlara oy olarak yansırsa partim açısından hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. VahapSeçer belediyeciliği yoktur, olmamalıdır. Ya da Zeydan Karalar belediyeciliği yoktur, olmamalıdır. Olursa olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışı vardır. Yani CHP belediyeciliği. Eğer bu böyle olursa iktidar olur. Eğer şahsa matuf belediyecilik PR olarak öne çıkartılırsa o zaman Cumhuriyet Halk Partisi bu çalışmalardan hiçbir siyasi kazanım elde etmez. Böyle gelmiş, böyle gider. Oysa bizim ülkemize borcumuz var. Ülkemizi girdiği bu buhranlı süreçten çıkartmak istiyoruz. Ama bunu partimiz aracılığıyla yapacağız. Partimizin başarısı hepimizin başarısı olacaktır. Şahsi belediyecilik yoktur. Parti belediyeciliği vardır. Lütfen Cumhuriyet Halk Partisi bunu öne çıkarmalıdır. Eğer dağda bayırda bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş insanların ilgisini çekmek istiyorsak, bana göre en önemli tetikleyici unsuru da sosyal politikalar. Günümüz Türkiye'sinde ekonomik sorunlar devam edecek. Belki de bu sorun derinleşerek devam edecek. Yoksulluk çok daha derinlere gidecek. Arzu etmezdik ama sosyal politikalar uygulamalarımızda çok mümbit bir alan yaratacak.
Ama yeni göreve gelmiş arkadaşlarımızın bu tespitlere ihtiyacı var, bu uyarılara ihtiyacı var. Sosyal politikalara ağırlık versinler. En son söyleyeceğim de budur. Eğer burada birbirimize yararlı olabildiysek, fikir alışverişinde bulunabildiysek çok büyük iş yaptık. Bunun parasal karşılığı yok. Bilgi parayla ölçülmez. Bilgi çok başka bir şeydir. Emek ister, zaman ister, birikim ister. Çok değerlidir.
Buradaki temel gayemiz ve amacımız Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptıklarını diğer kentlerde uygulanabilir hangi proje var ise onları sizlere aktarmak idi. Biz 31 Mart'taki %38'lik oyumuzu en az yapılacak ilk seçimlerde %50'nin üzerine çıkartarak bu Türkiye'yi yönetmek istiyoruz.
Mersin özelinde özellikle son yıllarda kendini gösteren kent yoksulluğu, güvencesiz çalışma, kırsal kesimde yaşanan geçim zorlukları, kadınların toplumdaki dezavantajlı konumları, göçle derinleşen sosyal ve ekonomik problemleri göz önünde bulundurarak kalkınmaya duyarlı, katılımcı ve sürdürülebilir bir sosyal belediyecilik anlayışıyla kadınlar, çocuklar, göçmenler, yaş almışlar, özel gereksinimli bireyler gibi toplumun her kesimini kapsayıcı pek çok uygulamayı hayata geçirdik. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Başkanımız VahapSeçer öncülüğünde sadece fiziksel değil, toplumsal altyapıyı da güçlendiren bir yaklaşımla daha adil ve yaşanabilir bir Mersin için kapsayıcı sosyal politikalar geliştirmek, vatandaşlarımızın üretime ve istihdama katılmasını sağlamak, yaşam koşullarını iyileştirmek ve gelir adaletsizliğinden kaynaklanan eşitsizliği ortadan kaldırmak için var gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz.